Değerli katılımcılarım, analizlerimde kullandığım bütün matematiksel araçlara nasıl erişebileceğinizle ilgili olarak bir video hazırladım. Sizlerden gelen sorular karşısında hem YouTube tarafındaki eğitimlere hem de Udemy tarafındaki eğitimlere nasıl erişebileceğinizi bu analizin sonundaki video linklerinden birini yol haritası olarak yerleştiriyorum. İlginiz için teşekkür ediyorum. Şimdi hazırsanız günlük analiz rutinimize geçelim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bu videoda Tüpraş hisse analizini paylaşıyorum. Regresyon kanallarını çalıştıralım. Günlük grafikte lineer ölçekte çalışıyoruz ve dikkat ederseniz iki tane kanal ekrana geldi. iki yüz on üç gündür devam eden bir ana yükseliş regresyonu siyah renkli ve onun içerisinde otuz altı gündür devam etmekte olan düşüş regresyonu, o da son dönemdeki düşüş dalgasını bize gösteriyor. Şimdi dikkat edecek olursak ana kanalın alt sınır bölgesinde çok ayrılmadan, aşağı yönlü kopmadan tutunmaya çalışan bir Tüpraş görünümü var. Ve bu hareket aslında son dönemdeki bu mavi renkli an, e, kısa vade düşüş regresyonunun içerisindeki fiyat dalgalanmalarıyla devam ediyor. Şimdi eğer Tüpraş düşüş hareketini devam ettirirken bir önceki dip bölgeyi de aşağı delerse durum bir vahamete bürünecek. Neden? Çünkü buradaki zikzaklı düşüş yapısının devam ettiğini biz söyleyeceğiz. O zaman bu düşüş trendi de bozulmadı demektir. Dolayısıyla Tüpraş zayıf görünümünü devam ettirecektir. Peki o zaman bizim için en önemli olan şimdi Tüpraş'ın bu destek bandını aşağı kırmaması şeklinde ortaya çıkıyor. Hem bir önceki dibi delmemesi adına hem de bu düşüş zikzaklı yapının devam etmemesi adına burası kaybolmamalı. Fiyatlıyorum, çok önemlidir. Yakın dönem, hatta yarın için geçerli. Bakın bugün pin bıraktı, geri döndü oradan. yetmiş üç yirmi üstte, altta ise yine çok yakın bir seviye çıkacak yetmiş iki kırk bandı. Bu bandı aşağı yönlü kaybeden bir Tüpraş düşüş dinamiği eğilimine devam edeceği şeklinde yorumlanmalıdır.
Yukarı yönlü hareketlerin başlayabilmesi için ilk önce ana yükseliş regresyon kanalına tekrar geri dönmemiz gerekiyor. Yani bu bölge. Peki yani şu çizginin üst, üst bölgesi. Peki bunu yaparken ne olacak? Aynı zamanda mavi renkli bu düşüş regresyonunu da yukarı kırıp yerleşmemiz şartıdır. En önemli durum bu. Aksi takdirde hiçbir şekilde Tüpraş'ın yükselişe başladığından bahsetmek mümkün değildir. Gelecek olan yükselişlerde tepki yükselişleri cılız yükselişler şeklinde sönümlenir ve sonrasında tekrar yönünü aşağı çevirme potansiyeli taşır. Bireysel yatırımcıyı en çok tuzağa düşüren de o tepki yükselişleridir. Bakın bu bölgeden de gelirse eğer şu şekilde bir yükseliş, bu da hikaye bir tepki yükselişi şeklinde kalır. Aynı buradaki gibi bakın. Dolayısıyla biz neye dikkat edeceğiz? Yatırımcının bu tuzak yükselişlere yakalanmaması için öncelikle düşüş regresyonunu yukarı kırıp tutunmayı görmemiz gerekiyor. Bu bölgedeki bir tutunmadan bahsediyoruz. yetmiş sekiz kırk üzeri yerleşmeler şart ve sonrasında bir önceki tepe bölgesi olan bu bandın yukarı aşılması gerekir. O zaman Tüpraş'taki görünüm şuna dönüşür. Bu bir W yapısı olur. Biraz daha düzgün çizeyim. Şu şekilde ve gerçekten de bizi hem ana kanal içerisine geri taşır, hem düşüş regresyonundan kurtulmuş oluruz, hem de nedir olayımız, uzun vadeli yükseliş ritmimizi de bozmamış devam ediyor şeklinde yorumlarız. Yükselişin teyidini alabilmem için minimum alt sınırı seksen iki on beş ve üst sınırı da seksen dört yirmi olan bu bandın üzerine yerleşmemiz şarttır. Aksi takdirde Tüpraş'ta dediğim gibi bir yükseliş fiyat hareket dalgasından çok tepki yükselişlerinden bahsediyor oluruz. Bir yere götürmez bireysel yatırımcıyı. Gelelim şimdi E M A'lara, durum bana ne anlatıyor? E M A seksen dokuz bölgesine oturduğumu anlatıyor. Direkt olarak siz de gördünüz, dört işlem gününden bu yana E M A seksen dokuz bölgesi düşüşü durduran bir destek, bir istasyon bölge olmuş. Peki hisse ne zamandır E M A seksen dokuzu görmüyordu? Cevap burada. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi ikiden bu yana kağıt E M A seksen dokuz bölgesine kadar düşmüyordu. Şimdi bu bölgedeki yükseliş trendi dinamiğinin artık şu bölgede bir yatay banda dönüştüğünü görüyorsunuz. Bu çok net bir görünüm. Dolayısıyla biz E M A'lardan güç alarak tekrar yukarı atıp yeni bir yükseliş dalgası başlatabilmesi için sıyrılmamız gereken bölgenin burada işte bu bant olduğunu belirtmeliyiz. Burası nedir? Alt sınır Bakın bu seviyeler bütün pozisyonlarınızı yönetmeniz için size gereken datalardır. yetmiş beş ve yetmiş yedi arasındaki bu bandın üzerine yerleşmeler hiç olmazsa bundan sonrasında bir yukarı yönlü hareketi getirir. Tabi neye dikkat edeceğiz? Buradaki direnç bandına. Sonra, e, sonrası da görüyorsunuz zaten tarihi zirve bölgesi. Burayı aşan bir Tüpraş yeni bir dünyaya açılıyor demektir. Artık herkes gerçekten pozisyon açma yönünde alarm durumuna geçmelidir. Ne oldu sonuç? Tarihi zirveyi geçmedikten sonra Tüpraş'ın yeni bir yükseliş trendi başlatma eğilimi sıfırdır. Şu anda yatay bölgede E M A seksen dokuzu kendimize durak yapmış vaziyette sağ tarafa doğru yaslanıp duruyoruz. Süreç uzuyor. Evet, seçim arifesi dönemdeyiz. Herkes bir elle tutulur veri görmek istiyor. Önünü görebilmek. Dolayısıyla da büyük pozisyonlar açılmıyor. Bir oyalanma süreci Tüpraş'ta da görünüyor. Dünkü analizlerde, endeks analizimde de bahsettiğim gibi Tüpraş birebir aynı karakteri sergiliyor. Aşağı yönlü olarak durumun biraz daha vahim hale dönmesi aslında E M A seksen dokuz desteğinin kırılmasıyla olacaktır. E M A seksen dokuz desteği olan yetmiş üç yirmi beş çok önemli. Bakın bunu hatta kırmızı yapalım, önemi biraz daha ortaya çıksın. Gerçekten bu bölgeyi kaybetti miydi o zaman bir önceki dibi de deldik demektir. E M A seksen dokuzu da aşağı kırdık anlamına gelir. Çok hızlı bir şekilde E M A yüz kırk dördün gündeme gelmesi söz konusu olabilir. E M A seks-, E M A yüz kırk dört seviyesi seksen dokuzun kırılmasıyla birlikte olacak. E M A seksen dokuzun kırılmasıyla ve seviye olarak da okuyoruz. altmış yedi kırk seviyesinde bulunuyor E M A yüz kırk dört. Tehlikelidir. Sonrasında yükseliş başlayacak olsa bile işimiz zorlaşır. Yani E M A yüz kırk dörtten tekrar yükseliş başlatma eğilimi üzerinde bir kamyon direnci beraberinde getirir ve uğraşır dururuz. Yani bu yaslanma dönemi daha da uzar. Evet, yetmiş yedi on beş üzerinde bir ihtimal diyeceğiz. Yukarı yönlü, sonrasında buradaki banda bakacağız. Sonra bu bandı da aşıyorsa tarihi zirve. Bu bölge tarihi zirve bölgesi zaten. Açtı mıydı yeni bir Tüpraş dünyası önümüzde görülmeye başlar. Geçiyorum. Algoritmalarda durum değişikliği var mı son analizden bu yana? Hayır. H S D trend analiz algoritması halen daha kırmızı mumlarda sat durumunu devam ettiriyor. Matre'ye bakalım. Matre'de pozisyon açılmıştı. Taşımaya devam ediyor. Stopu yetmiş yirmi beş seviyesinde bulunuyor. Algoritma gördüğünüz gibi belirlemiş.
Devam ediyoruz. Mum algoritmasında kırmızı mumlar devam ediyor. Herhangi bir alım sinyali yok. R U A'ya geçiyorum. R U A'da da sat sinyali ve herhangi bir alım sinyali görülmüyor. Pozisyon taşımıyor. dört tane günlük algoritma anlattım. Şimdi dört saatliğe geçiyorum. Burada Miraculum dört S'i veriyoruz. Miraculum terste pozisyonu açmış. yetmiş dokuz elli maliyet taşımaya devam ediyor. Yeşil mumlar ekranda, henüz bir sat sinyali yok. M G B dört S'e bakalım. Orada da aynı şey olmuş. Bakın burada seksen iki lira maliyetli pozisyon son, bugün itibarıyla ters kapatılmış. yetmiş iki seksen seviyesinde görünüyor. Evet. Şimdi dikkat ettiyseniz altı tane algoritma paylaştım ve altısında da sinyal durumu biraz karışık, ancak günlük grafiklerdeki dört algoritmanın dördünün de gerçekten hoş bir görünümde olmadığını söyleyebilirim. Matre hariç. Matre pozisyonu açmış taşıyor. Evet, gelelim şimdi alım satım sistemlerine. Victor ekranda günlük grafik çalışıyoruz. Victor sat sinyalini vermiş, alım sinyali yok. Dolayısıyla pozisyon açmak için acele yok. Ignis faka basmaz, sat sinyali zaten en son analizde de anlatmıştım. iki Şubat'ta gelmiş, bir daha pozisyon açmamış, gördüğünüz gibi bekliyor. Gelelim en önemli konulardan birine, filtreler. Orta vadeli trend yön göstergesi görünümü, fiyat filtre altında, filtre eğimi negatif, renk kırmızı, alım için acele etmiyoruz görünümüdür. M iki aşağı akıyor, eğim negatif, renk kırmızı, fiyat M iki altında, yukarı yönlü bir trend başlama ihtimali yüzde sıfırdır. Finte. Finte'nin altındayız. Finte'nin altında olan bölgeler risklidir. Düşüş riski taşır. Pozisyon taşımak tehlikelidir. Fin D F. Kırmızı renkli filtre eğimin negatif olduğunu gösteriyor. Fiyat D F altında, acele etmiyoruz alım için. Fin Arc altına düşmüşüz. Bu bölgeler iyice kritik hal almış gerçekten. Bir an önce Fin Arc üzerine yerleşme en azından düşüşü durdurur. yetmiş altı otuz üzeri kapanışlar istiyoruz. Fin Slope. Slope'un altında olduğumuz dönemler sakattır, tehlikelidir. Alım için acele edilmez ve üzerine yerleşme beklenir. Sonrasında slope'un eğimini pozitife kavislendirerek döndürmesi lazım ve fiyatın da yukarı yönlü desteklenmesi gerekiyor yükseliş için. Şu an bu görünümden uzağız.
F I N P V, P V negatif kısa vadeli dalga maalesef hangi gün? on üç Nisan'dan bu yana bir düşüş eğilimi gösteriyor. Kısa vade içinde bir düşüş dalgasındayız. F I N H'te de aynı görünümü göreceğiz. Bakın burada olay bitmiş. on yedi Mart'tan bu yana F I N H'te kırmızı aşağı akan bir eğim var. Dolayısıyla alım için acele yok. F I N H'in üzerine yerleşip döndürmesi gerekiyor fiyatın filtreyi. Bu olmadan yükseliş olmaz değerli yatırımcılar. Finorma'yı ekrana verdim. Finorma yaklaşıyoruz gerçekten. Bakın hangi tarihten bu yana Finorma görmemişiz. on üç Temmuz iki bin yirmi ikiden bu yana Finorma testi Tüpraş'ta yok. Neredeyse geldik sayılır. altmış dokuz yetmiş liralarda bulunuyor Finorma şu an itibarıyla. Temaslar alım fırsatı olacaktır. Kesinlikle değerlendirilmesi gereken bilgidir. Aşağı yönlü kırılım teyidi ise pozisyon kapatmayı gerektirir. Kaufman Elesma kesişmesi gelmiş. Bakın. Bu bölgeler alım fırsatıdır. Değerlendirilebilir, riski seven yatırımcı için gerçekten iyidir. Bakın. Kaufman Elesma kesişme yerlerini veriyorum size. Sonrasında olan fiyat hareketlerini görüyorsunuz. Filtrelerde biraz olumlu bir görünüme döndürebilirse değerli yatırımcılar fiyat, gerçekten de alım için uygun bölgeler gibi görünüyor Tüpraş için. Filtre Kaufman Elesma, Finorma ve dediğim gibi az önce Finark bölgesi için. Finkorat eğim negatif, alım için acele etmeyin ve Finkorat'a bakarak da aynı bilgiyi verebilirim. yetmiş sekiz üzeri yerleşme en azından düşüşü durdurduğunu teyit edecek. Evet, buradaki mantık şudur bakın. Tüpraş'ı yetmiş üç elliden almayacağız ama yetmiş sekiz üzeri yerleşmelerde alacağız. Gözümüz buradaki direnç bandında olacak. Bu mantığı yerleştirmek önemlidir. Yani görünümün teknik açıdan pozitife dönmesini sağlaması için hissenin belli seviyelerin üzerine atması gerekiyor. Orada teknik görünümler pozitif olur ve pozisyon açılır. Şu an fiyat daha düşük ama görünüm negatif. Ki özellikle yani düşüş yönünde bir regresyon içinde hareket eden bir varlığı almanın tehlikesini kanalımda bugün yaptığım Ereğli analizinde de anlattım. İlgilenen yatırımcılar o analizde de bilgileri elde edebilirler.
Evet, gelelim şimdi diğer önemli hususa, nedir? Yeni nesil indikatörler. Yeni nesil indikatörlerde öncelikle M A P'yi veriyorum. Sarı barlar satış baskısını gösterir. Satış baskısı olan bir tahtaya alım yönünde düşünmek için erken olduğunu her zaman ifade ediyorum. Mavi barları alım iştahını görmeliyiz. Gördüğünüz gibi sarı barlar bir hışımla devam ediyor. Geçelim T S I'ye. T S I'da da sat sinyalini görüyorsunuz. Olay burada bitmiş ve sonrasında bir alım yok. üç Şubat'tan bu yana aşağı akıyor. Pardon, o nasıl aşağı akmak? Şu şekilde bir aşağı akış görülmekte. Daha biz de acele etmiyoruz o zaman dolayısıyla. B F'e geçiyorum. Braid nerede sat vermiş? Burada ve bir daha alım yok. Bakın Braid terse düşmüş. Tepede al sinyal. Şu tepe bölgesi zaten birçok filtreyi ve algoritmayı gerçekten tuzağa düşüren tepe oldu. Sonrasında maalesef geri dönüş başladı ve pozisyon kapanmış. Braid'de sat sinyali sonrasında gri barlar devam ediyor. Bir yeşil bar görmeden alım düşünülmez. Gelelim N S M'e. Sat sinyalini görüyorsunuz. Şuradan itibaren olay bitmiş. Kırmızı aşağı kavisli bir görünüm. Acele etmiyoruz değerli yatırımcılar. Tüpraş'ta zayıf bir görünüm var. Sonsuza kadar sürecek bir zayıf görünümden bahsetmiyorum. Muhakkak ki bu görünüm de düzelecek. Ancak biz düzeldikten sonra tahtada alıcı olacağız. Bozuk görünümde fiyat düşük diye alım yapmak daha düşük fiyatlarda bir daha alım yapma mantığını getirir ki en büyük hatalardan biridir. Her zaman dile getiriyorum. Evet değerli katılımcılar, şimdi ekrana teknik analiz eğitim semineri konu başlıkları gelecek. on beş saatlik teknik analiz eğitimi ve ayrıca yirmi beş tane yeni nesil indikatörün kaynak kodlarını paylaşıyorum. Amacım ekranınıza aynı benim gibi bu indikatörleri kur-, kurup alım satım kararlarınızda bu indikatörlerle karar vermenizi sağlamak. Bu çok önemli. Bilgiyle ve matematikle yapılan işlemlerin daha istikrarlı, isabetli ve kazanç getirici olduğunu fark edeceksiniz. Ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde görüşmek
yirmi dokuz video ve yaklaşık on beş saatlik bir eğitim programı dahilinde anlatılıyor ve bu anlatımlara ek olarak yine çok fazla talep gösterdiğiniz kullandığım indikatörlere de sahip oluyorsunuz. Kendi ekranınızda indikatörleri kullanma imkanı bulmaktasınız. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Katılmak için sadece herhangi bir analiz videomun altındaki katıl butonuna basabilirsiniz ve bu durumda ekran bu şekilde sizin de karşınıza çıkacak.
Bu şekilde baktığınızda E M A'lar, trendler, formasyonlar ve formasyonların kırılımları, örnek çözümlemeler, aynı zamanda değişik varlıkların analiz örnekleri ve indikatörler kısmını görmektesiniz. Yaklaşık olarak dediğim gibi on beş saat bu eğitimi aldıktan sonra aslında analizlerimde kullandığım bilgileri daha, e, detaylı ve kullanabileceğiniz şekle sizi getirecek durumu sağlayabilirsiniz.